Taliban'ın Afganistan'da yeniden iktidara gelişinin üzerinden iki yıl geçti. Bu süre zarfında e, Taliban Afganistan'ı kadınlar için, kız çocukları için adeta bir hapishaneye çevirdi. E, biz Ağustos iki bin yirmi birden bu yana e, Afganistan'daki gelişmeleri takip ediyoruz. Eşitlik için Kadın Platformu olarak bu konuyla ilgili uluslararası toplantılar e, düzenlemiştik. E, iki bin yirmi bir yılından bu yana da e, artan bir endişeyle takip ediyoruz yaşananları. Bugün Afganistan'da e, kadınlar okula gidemiyor, kız çocukları okula gidemiyor. Çalışma hakları gasp edilmiş durumda. Kendi başlarına e, parklara gidemiyorlar. Bir erkek refakatçi olmadan taksiye binemiyor, doktora gidemiyorlar. Hareket özgürlükleri e, kısıtlanmış durumda. Şu anda e, bu zulmün aslında apartheid rejimi haline almış olduğu tartışılıyor ve bu konuda e, yükselen, e, oluşmaya başlayan bir uluslararası kampanya var. E, apartheid rejiminden kasıt da e, Güney Afrika Cumhuriyeti örneğinden hareketle nasıl ki orada siyahlar belli bölgelere hapsolmuş ve beyazlardan müteşekkil hükümet beyazlar ve siyahların yaşam alanlarını ayırmış idiyse, bugün Afganistan'da erkeklerden müteşekkil Taliban yönetimi kadınları kamusal alandan tamamen silmek suretiyle bir apartheid rejimini kurumsallaştırmıştır. Bizler Afganistan'da kız çocuklarının ve kadınların yaşadığı baskı ve zulmü ve cinsiyet temelli apartheid rejimini kabul etmiyor ve dünyadaki diğer ülkelerinde Birleşmiş Milletler üyesi olan ülkelerin de kabul etmemesi gerektiğini ve bu apartheid rejimini ve kadınlara zulmü kurumsallaştıran Taliban'a destek vermemeleri gerektiğini söylüyoruz.